Antalya, Türkiye'nin Akdeniz kıyısında, Toros Dağları ile deniz arasında uzanan benzersiz bir coğrafyada yer alır. Her yıl milyonlarca turisti ağırlar. Antalya, coğrafi olarak Türkiye'nin güneybatısında bulunur ve bu konumu sayesinde yılın neredeyse üç yüz günü güneşlidir. Ilıman Akdeniz iklimi, yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlı geçmesini sağlar. Antalya yalnızca Türkiye'nin değil, dünyanın en popüler tatil destinasyonlarından biridir. Dünyaca ünlü Lara ve Konyaaltı plajları, yat limanları ve mavi bayraklı koylarıyla deniz turizminin başkenti kabul edilir. Ancak Antalya'yı özel kılan yalnızca denizi değil, yemyeşil yaylaları, şelaleleri, mağaraları ve Toros Dağları'na uzanan doğası da macera tutkunlarına farklı rotalar sunar. Bu şehir aynı zamanda bir metropol niteliğindedir. Modern alışveriş merkezleri, lüks otelleri, marina ve golf sahaları ile yıl boyunca hem tatil hem iş turizmine ev sahipliği yapar. Antalya Havalimanı, Türkiye'nin en yoğun havalimanlarından biri olup, şehri Avrupa'nın ve dünyanın pek çok noktasıyla doğrudan bağlar. Kısacası Antalya, deniz, kum, güneş üçlüsünü tarih, kültür ve modern yaşamla birleştiren eşsiz bir destinasyondur. Hem yerli hem yabancı ziyaretçiler için dört mevsim cazip bir şehir olarak öne çıkar. Antalya'nın tarihi iki bin yıldan daha eskidir. Şehir, Bergama Kralı iki. Attalos'un "Bana yeryüzünde bir cennet bulun" emriyle keşfedilmiş ve Antalya adıyla kurulmuştur. Zamanla bu isim Antalya'ya dönüşmüştür. Tarih boyunca Likyalılar, Romalılar, Bizanslılar, Selçuklular ve Osmanlılar burada yaşamış, şehre eşsiz bir kültürel miras bırakmıştır. Roma döneminden kalan Hadrian Kapısı, Antalya'nın en tanınan simgelerindendir. Selçukluların eseri olan Yivli Minare ise şehrin silüetini süsler. Tarihi Kaleiçi sokakları, Osmanlı evleri ve antik surlarıyla geçmişe yolculuk yapmanızı sağlar. Antalya çevresi de antik kentler bakımından çok zengindir. Perge ve Side, Roma döneminden kalma tiyatrolarıyla büyüleyicidir. Aspendos Antik Tiyatrosu ise muhteşem akustiği sayesinde hala konserlere ev sahipliği yapar. Bu zengin tarih, Antalya'yı yalnızca bir tatil şehri değil, aynı zamanda bir açık hava müzesi haline getirir. Buraya gelen ziyaretçiler, bir yandan plajda güneşlenirken, diğer yandan binlerce yıllık uygarlıkların izini sürebilir. Antalya, iki virgül yedi milyonu aşan nüfusuyla Türkiye'nin en kalabalık beşinci şehridir. Nüfusun büyük kısmı şehir merkezinde ve kıyı ilçelerinde yoğunlaşır. Yaz aylarında bu sayı, gelen milyonlarca turist sayesinde neredeyse iki katına çıkar. Şehrin çok kültürlü yapısı, farklı ülkelerden göç eden yabancılarla daha da renklenmiştir. Rusya, Almanya ve Avrupa ülkelerinden gelen yerleşik yabancılar, Antalya'da kendi mahallelerini, okullarını ve sosyal yaşam alanlarını oluşturmuşlardır. Bu durum şehrin kozmopolit yapısını güçlendirir ve uluslararası bir kimlik kazandırır.
Antalya ekonomisi büyük ölçüde turizme dayanır. Türkiye'ye gelen yabancı turistlerin önemli bir bölümü Antalya'yı tercih eder ve bu da şehir ekonomisinin bel kemiğini oluşturur. Lüks oteller, tatil köyleri, butik konaklama tesisleri ve kruvaziyer limanı bu turizm ekosisteminin parçasıdır. Tarım da Antalya'nın ekonomisinde kritik bir role sahiptir. Seracılık sayesinde dört mevsim sebze ve meyve üretilir ve bu ürünler Türkiye'nin dört bir yanına ve Avrupa'ya ihraç edilir. Domates, biber, narenciye ve muz üretiminde Türkiye'nin önde gelen merkezlerinden biridir. Son yıllarda Antalya'da gayrimenkul, lojistik ve hizmet sektörlerinde de ciddi bir hareketlilik yaşanmakta. Yabancı yatırımcıların ilgisi, şehrin ekonomisine ek bir canlılık katarken istihdam olanaklarını artırmaktadır. Böylece Antalya, sadece turizm değil, tarım ve ticaret açısından da Türkiye'nin en güçlü şehirlerinden biri haline gelmiştir. Antalya, gezilecek yerler bakımından Türkiye'nin en zengin şehirlerinden biridir. Şehri gezerken hem deniz, kum ve güneşin tadını çıkarabilir, hem de antik çağlardan kalma eserleri keşfe çıkabilirsiniz. Antalya'nın kalbi sayılan Kaleiçi, tarihi taş evleri, dar sokakları ve marina manzarasıyla mutlaka görülmesi gereken yerlerin başında gelir. Burada yürürken bir anda Osmanlı dönemine geri dönmüş gibi hissedersiniz. Tarihi Saat Kulesi, Hıdırlık Kulesi ve Yivli Minare, bölgenin simgesel yapılarıdır. Şehir merkezinde Konyaaltı Plajı ve Lara Plajı, turkuaz renkli denizi ve ince kumlarıyla yaz tatilinin vazgeçilmez duraklarıdır. Konyaaltı, Toros Dağları manzarası eşliğinde kilometrelerce uzanan sahiliyle ünlüdür. Lara Plajı ise lüks otelleri ve ünlü Kum Heykel Festivali ile tanınır. Daha sakin bir deniz keyfi arayanlar için Olimpos, Adrasan ve Çıralı gibi koylar doğayla iç içe huzurlu bir tatil sunar. Çıralı'da ayrıca efsanelere konu olmuş Yanartaş'ı görebilir. Sürekli yanan doğal ateşleri izleyebilirsiniz. Doğal güzellikler açısından Antalya adeta bir cennettir. Düden Şelalesi, şehir merkezine çok yakın konumuyla popüler bir duraktır. Aşağı Düden, denize dökülen görkemli şelalesiyle büyüleyici bir manzara sunarken yukarı Düden, piknik ve yürüyüş için ideal bir alandır. Kurşunlu Şelalesi ise yemyeşil bir tabiat parkının içinde yer alır ve huzur veren bir atmosfere sahiptir. Antik kentler, Antalya'nın en büyük hazinelerindendir. Perge Antik Kenti, etkileyici sütunlu caddeleri ve stadyumu ile Roma döneminin izlerini taşır. Aspendos Antik Tiyatrosu hala konser ve tiyatro gösterileri için kullanılır ve olağanüstü akustiği ile ünlüdür. Side Antik Kenti ise Apollon Tapınağı ve deniz kenarındaki antik kalıntılarıyla büyüleyici bir atmosfer sunar. Macera ve doğa tutkunları için Köprülü Kanyon rafting yapmak isteyenlerin adresidir. Toros Dağları'na uzanan rotalarda cip safari, trekking ve kamp aktiviteleri yapılabilir. Kış sporları sevenler için ise Saklıkent Kayak Merkezi, şehir merkezine sadece bir saat uzaklıktadır.
Müze severler için Antalya Müzesi başlı başına bir gezi rotasıdır. Zengin arkeolojik koleksiyonları sayesinde Anadolu tarihine ışık tutar. Ayrıca Sunajinan Kıraç Kaleiçi Müzesi ve Antalya Oyuncak Müzesi de şehir merkezinde ziyaret edilebilecek ilgi çekici noktalardır. Kısacası Antalya, her zevke hitap eden bir destinasyondur. İster plajda güneşlenmek, ister antik kentlerde tarihe yolculuk yapmak, ister doğada macera yaşamak isteyin. Antalya size hepsini aynı tatilde sunar. Antalya'ya ulaşım oldukça kolaydır ve bu da şehrin popülerliğini artıran önemli etkenlerden biridir. Şehre gelmenin en hızlı yolu Antalya Havalimanı'dır. Türkiye'nin en yoğun ikinci havalimanı olan bu merkez, Avrupa'dan, Orta Doğu'dan ve dünyanın birçok noktasından direkt uçuşlar alır. İstanbul ve Ankara'dan her gün onlarca sefer düzenlenir. Böylece iç hat yolcuları için de konforlu bir ulaşım sağlanır. Karayolu tercih edenler için Antalya, Türkiye'nin ana otoyol ağlarına bağlıdır. Otobüs terminali, birçok şehirden direkt seferler alır ve şehir merkezine ulaşım kolaydır. Kendi aracıyla gelmek isteyenler için ise Antalya'ya giden yollar geniş ve bakımlıdır. Yol boyunca Akdeniz manzaraları eşliğinde keyifli bir seyahat yapabilirsiniz. Şehir içi ulaşım da oldukça rahattır. Antalya tramvayı ve otobüs hatları, hem şehir merkezine hem de Konyaaltı ve Lara gibi popüler plajlara ulaşmanızı sağlar. Kaleiçi gibi tarihi bölgelerde ise en iyi ulaşım aracı yürüyüştür. Dar sokaklarda gezmek için arabaya gerek yoktur. Ayrıca turistler için Antalya kart kullanımı kolaydır ve toplu taşıma fiyatları uygundur. Taksi ve araç kiralama seçenekleri de her bütçeye hitap eder. Antalya, her bütçeye hitap eden konaklama seçenekleriyle ünlüdür. Lara ve Belek'teki lüks tatil köyleri ve her şey dahil oteller, özel plajları ve zengin olanaklarıyla konforlu bir tatil sunar. Daha otantik bir deneyim arayanlar için kale içindeki butik oteller ve taş evler, tarihi atmosferde konaklama imkanı verir. Yemek içme konusunda Antalya tam bir lezzet durağıdır. Tandır kebabı, piyaz, hülüklü çorba ve taze deniz ürünleri öne çıkan tatlardandır. Sahil boyunca sıralanan restoranlar ve kafeler, gün batımı manzarası eşliğinde keyifli bir akşam yemeği için idealdir. Sokaklarda taze sıkılmış portakal suyu ve nar suyu satıcılarına rastlamak da Antalya deneyiminin vazgeçilmez bir parçasıdır. Kısacası Antalya'da ister lüks tatil köylerinde konaklayın, ister butik otellerde, ister yöresel mutfağı, ister dünya lezzetlerini deneyin, şehrin sunduğu seçenekler her ziyaretçiyi memnun eder. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Antalya ile ilgili deneyimlerinizi yorumlarda bizimle paylaşabilir. Kanala abone olup yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki keşif durağında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. El sallama işareti.